Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bug göstereceğim. Bu karakterle alakalı arkadaşlar deneme mağarasında deniyordum, bir bug var. O önce bir duvara karşı yaklaşıyorsunuz. Ve evet, duvarda giriyorsunuz. Duvara böyle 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 yapıyorsunuz. Duvardan da geçebiliriz. Bu arkadaşlar az önce bunun kardeşi. Vay vay vay, Mortis'in kardeşini buldum deseniz eskiden inanmazdım ama şimdi artık inanıyorum. Mortis'in kardeşini bulduk. <laughs> Neyse, daha fazla espri yapmadan diğer bug'ları bulmaya geçelim. Diğer bug'ı umarım lampayla bulabiliriz. Hatta umarım bununla bulabiliriz. Ultisi neyse alan dışına attığınızda böyle zıplıyor. El Primo musun sen ya? El Primo'nun tek ikinci kardeşi varmış ya. Hem de Edgar gibi. Edgar'ın El Primo olan kardeşini buldum. Yemin ederim Edgar ama kırmayan eli olsa daha iyi. O da çıkayım mı? El Primo. Arkadaşlar böyle bug buldum. Bir de niyeyse lampoyla umarım bulabiliriz. Duvardan mermi geçsin bu bug'ı gibi. Tam bu halini bana yakalarsan. Ah. Bir de bu arada size bir şey vereceğim. Bu şey olsun. Brawl Stars giriyorum. Hesabım açıldı. Bir de ben size bir şey göstereceğim. Ne alaka? Lo sıklı tas. Ben bu arada Lo çıkardım. Çıkaralı birkaç gün oldu, kastım. <laughs> Şimdi videoya devam edelim. Yılbaşı güncellemesinden sonra bayağı bir şeyler gelmiş. Göğüs ödülünü de ben almaya çalışacağım. Çünkü neden, çok güzel bir Brawler'ın teki.
Aa, bu kimin kardeşi? Spike! Spike'ın elektronik. Lan aynı Spike ama değişken hali. Bakın. Spike'ın tek. Oha, görüntü bug'ı buldum. Niye görüntü bug'ı dedim? Hmm. Arkasında ama geçmeyecek. Bu arada arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar. Video çekmemin sebebine burada bir like atıp bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Bir like. Bir like. Niye bir like istiyorum biliyor musunuz? Bug'lar buluyorum. Çünkü bir takip bug'ları ben bulup bizi kasıp kasıp göstereceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.